Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Girizgahtan sonra kendi review videomu sizlere göstermek istiyorum. Beraber izleyeceğiz. Ben çok izleyemedim açıkçası. Dediğim gibi stajda olduğum için çok göz ucuyla işte bir yandan oyuna bakıp bir yandan şey yaptım ama oradaki ödülleri topladım. Sonra devamına da bakmadım. Beraber izleriz muhtemelen böyle bir şey olur diye. Burada zaten videoyu ilk şey yaptığınızda, buraya tıkladığınızda direkt video ile başlıyor. Sonra Download'a tıklayıp işte oradaki ödülleri alıyorsunuz. Çok da bir esprisi yok açıkçası ama <clears throat> videonun güzel olabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar biraz birkaç SS paylaşmış. Hesabın neler yaptığı hakkında. Ben de merak ediyorum açıkçası bizim hesabımız neler yapmış. Birlikte izlemeye koyulalım o zaman. Şuradan başlatmış olayım. Bir dakika, nasıl olacak? Yalnızca bir kez. O başka bir sayfa açıldı. Bir dakika, şöyle yapalım o zaman. Bunu OBS'e gelelim. Ekran yakalama. Şu. Evet. Şöyle izlemeye başlayalım. Ne zamandan beri oynuyormuşuz? 2023'ün 8. ayının 13'ünden beri. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos, 2023 Ağustos 13'ten beri, Ağustos'un 13'ünden beri oynuyormuşum 2023'ün. Yani 2 seneye yaklaştık biz de. Bayağı uzun zaman geçti açıkçası. Hesabın böyle olmasının bir sebeplerinden birisi bu aslında. Bazen yorumlar geliyor işte çok şanslısınız falan filan diye. 2 senelik bir hesabım var benim. Bunu göze alarak aslında bu yorumları yapmanız daha mantıklı olabilir bazı durumlarda. Ama tabii yorum hakkı da sizlere kalmış. Engelleme hakkı da bana kalmış diyeyim ve devam edelim. 624 günlük bir serüven yazmışlar ama bu şeye göre, eski videonun yapılışına göre muhtemelen şu anlık hangi gündeyiz onu da göstermiş olayım sizlere. Dur, galeriye girdim yanlışlıkla. Nerede değil sayın. 702. gündeyiz şu an. 365 gün olduğunu varsayarsak 30 gün sonra 2 seneyi bitirmiş olacağız. 70 gün önce hazırlanmış bu video. Ve bu da bayağı bir eski demek oluyor aslında.
201 hero elde etmişiz ama bu daha fazladır. Dediğim gibi 2 aylık falan bir geç süresi var. En yüksek BP'miz Valkyrie'daymış ama şu an değişti bu. Şu an Hex'te en yüksek BP'miz. 15 tane skinimiz varmış. Bunların hepsi bedava zaten. Combat statlarımız var. Bunlar muhtemelen Abyss statları. Wukong'un damage'ı ne lan böyle? 1, 2, 3. Milyar mı bu ya? 1 milyar 397 milyon 666 bin 280 damage. Yani muhtemelen bu şey Guild Boss 2 yani Titanic Ruins miydi? İşte Guild Boss 2'deki yüksek damage'ı muhtemelen. Bu da en fazla damage yeme kısmı. Muhtemelen Kigiri'nin damage şeyi kalkanı ile birlikte de sayıldığı için en yüksek damage'ı Kigiri'nin yediğini söylemiş oyun. En yüksek heal'ı da Aylin basmış. 8 tane büyük event'e katılmışız. Bunlardan 8'i zaten ne bu? Bunu hatırlamıyorum ne olduğunu. Karakterin ismini unuttum. Dahlia, Falcia, Imre Tanora, Lust, Arrogance, Lubu, Diaochan. Şurada Wukong var, burada Kigiri var. Bu da neyi hatırlamıyorum dediğim gibi. Şu Kigiri şey, Kigiri diyorum. Kaptan Reeve olabilir belki de ben almamıştım Kaptan Reeve'i. Olabilir belki. 31.553 kere satın alım yapmışız Dwarven Association'dan. En yüksek staminamızı AMR'de harcamışız. <laughs> Mantıklı. Mantıklı. Onun dışında Resource Rate ve Gear Rate 3 geliyor zaten. Normalde Gear Rate 3'ün biraz daha yüzdesi yüksek olabilir belki. Boss'a Guild Boss 1'e 1941 kere damage vermişiz. En yüksek Blood'ımız da 136K'ymış ama şu anlık bu da değişti. 150K'ya üstüne çıktık. Titanic Ruins'te de 90 kere vurmuşuz total olarak. En yüksek damage'ımız da Apocalypse 2 360K'ymış ama bu değişmemiş olabilir çünkü Apocalypse 2'yi direkt auto fight oynuyorum genelde.
Buradaki Mord Codex skorlarımızı görüyoruz. En yüksek şurada Arbiter, dur Arbiter değil ya. Frost şeyi var ya işte Burning attığımız. Orada 24. olmuşuz. En yüksek skorumuz orasıymış. Oracle Trial'larda 17 kere birinci olmuşuz. Wow. Total olarak 14.769 tane summon açmışız ki bu 70 gün önce olduğunu varsaymak gerekirse çok daha fazla bu. 800.000 elmas harcamışız. Neredeyse 6.000 tane Rare Summoning Crystal harcamışız. 270 tane Legendary Divine harcamışız ve 1366 tane de Ancient harcamışız. Bayağı yüksek. 2024'ün 9. ayının 28'inde bir tane onlu summon şeyinden 3 tane Legendary almışız. Ne çıkmış? Constance, Nocturne ve Araka almışız. Çok da iyi karakterler değilmiş ama onludan 3 tane Lego almışız. Bunu hatırlıyorum. Ancient'ta tek onluda 2 tane Lord Lego almıştım. Bunlardan birisi Valderon, görüyorsunuz şu an. Diğerini tahmin etmek ister misiniz bilmiyorum ama oyundaki en güçlü Lord Lego'lardan birisi olan Ardea. Tek onluda Ingrid ve Ardea ne Ardea'sı ya? Ingrid ve Valderon almıştık. Bunu hatırlıyorum zaten dediğim gibi. Gayet hoş bir zamandı. 302 tane Ancient Mythic Gear'ımız varmış. Tabi bunların bazıları satıldı. 34 tane de Variant Mythic Gear'ımız varmış. Galiba bu kadardı. Aynen bu kadarmış. Gayet güzel olmuş bu arada. 70 gün önce olduğunu düşünsek bile gayet hoş duruyor. Şuradan tekrar oyuna dönelim. İstatistiklerim nasılmış? Beğendiniz mi? Sizlere de bir sormuş olayım. Benim hoşuma gitti açıkçası. Oyunun bizi böyle videoyla ufak ufak bir ne diyeyim onurlandırması. Güzel olmuş. Zaten burada datayı hangi zamandan aldıklarını yazmışlar. 4. ayın 27'sinden almışlar dataları.
Bunlar değişti dedim bazı kısımlarda ama çok da önemi yok. Yine 2 senelik bir video şeyimiz olmuş oldu. Gayet hoşuma gitti benim açıkçası. Sizin de videolarınız umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdilik böyle. From Ashes to Ashes'ın stage'leriyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.